Evet, kuşu kafese bıraktık. Şimdi gelelim tip kaçağa. Şu kapı sallanıyor. Şuna bir takosu koyalım. Kuşları yukarı gönderelim. İşte, hadi yukarı yukarı yukarı. Yukarı çıkın lan. La bir Allah rızası için bir yukarı çıkın. Kaçak var orada. Hadi. Hadi bir Allah rızası için. Adamlar yukarı çıkmıyor. Amcaoğlu kaçak tip var yukarıda. He? Ali tipi değil. Şeyin Şükrü dün, geçen yakalamıştı, geri kaçırdı. <laughs> Kuş geldi şimdi. Şükrü yakalamadan ben yakalayacağım. Şükrü senin kaçırdığın mı o? Kesin mi? Hadi bakalım. Ya yakalayayım da kuşlar yukarı çıkmıyor ki. Yemin etmişler. He şöyle. Kuşlar kaçağı yakalamayayım diye elinden geleni yapıyorlar. Burada kuş var mı? Siz de çıkın bakayım birkaç tane. Şu kapıyı örteyim ben. Kuşlar. Bu muydu lan? Bu Ali'ninki değil mi? İşte öyle bir şey. Evet, tipimiz burada. Demin tipleri, kuşları karıştırdık. Uçtu gitti, geri geldi. Yakalayalım da Şükrü'ye hediye eder miyiz bilmiyorum. Takas yaparız belki. Yakalayalım da. Şükrü alış, alıştığını test etmek için uçurmuş. Ve sonuç olarak alışmadığını görmüş. Aha, bizim
Erkeklerin burayı
evet. Kuşu uçuracaklar. Demin uçurdular zaten. Gel, gel buraya gel, gel. Fiko Beyler de çatıya teşvik etmişler ama. Ürkmeyen kuşlar ürküyor ya. Gel, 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 gel. Helal yem var, gel. Oradaki gibi aç kalmazsın, gel. Gel.
Onlar yem bile çalkalayamıyor, gel. Bu sesi bile özlersin orada. Niyeti var kuşun ama. Vay yamyama bak ya. Kalktı Şükrü, kalktı. Kuş göstermeyeceğim lan sana. Sana. Kaçakçı, profesyonel kaçakçı Fikret Yakar da çıktı şimdi. Evet arkadaşlar. Çift Şükrü'ye iniyor. İndi. Helal olsun dayıoğlu. <laughs> Fikret'in haberi yok ama. Fikret'in haberi var mı? Fikret haberi yok. Kaçak arkanda Fiko. Fiko <laughs> ayakta uyuyor. Ulan profesyonel kaçakçı dedik, ayakta uyudum be. <laughs> Uykusunu alamamış. Beşik sallamış zannedersem. Şükrü de aynı kuşu iki kere yakalayacak şimdi. Yakalayabilirse tabii. Kepçe kepçe. Evet, yurt dışında ezan sesine hasret kalan arkadaşlar için videoyu devam ettiriyorum. Bazı arkadaşlar ezan varken niye video çekiyor diyenler de oluyor yani. Böyle bir tuhaf dünyadayız.
Ezan okurken video çekmek yani ezana saygısızlık değil, tam tersine daha çok insanın duymasına vesile olmak. Benim görüşüm bu. Yani şarkı söylemiyoruz, bir şey yapmıyoruz. Şu an bu ses için, bu sesi duymak için can atan birçok insan olduğunu biliyorum. Özellikle yurt dışında çalışanlar, hayatını sürdürmek isteyenler. Hiç yüzümüze bakmadı. Anlaşıldı, bu namaza gidiyor, geç kaldı. Karabaş, kara kuyruk, kafa kuyruk. Şükrü de zannedersem ezanın bitmesini bekliyor kuşu yakalamak için. Videoyu durdurdu.
Kuş aşağı mı indi? Bana bakmıyordu ben. Kuş aşağı indi herhalde. Şu an ekranı göremiyorum. Şükrü! Kuş ne oldu? Tip ne oldu tip? Tip! Oraya gitti. Ben de kuşların arasında diye orayı zoomluyorum. He, o zaman gitti. Şükrü'ye de yar olmadı o zaman. Biri torpil attı galiba.